Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yağmurlu bir Antalya gününden hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. <laughs> Sen de gönder sevgilerini. <laughs> Evet, Tarık içeri gitti. Şimdi alışveriş yaptım arkadaşlar online'dan. Tarık bu elma suylarından içiyor. Bir tane içtiğim içecek var arkadaşlar, protein. Onunla birlikte içmesi için aldım. Böyle elma suyu da içiyor. Onun dışında bugün pudingli pasta yapacağım. Yani Tarık pudingli pasta yiyebilirmiş. Yumuşak bir kıvamı olduğu için. Ve böyle bebe bisküvisi aldım kendime. Şu çocuğa bakacağım arkadaşlar. Çocuğum ona benzesin. <laughs> Demir ona benzesin diye sürekli ona bakacağım. Hatta bu bittikten sonra bunu böyle keseceğim. Bir yere yapıştıracağım. Gel git bakacağım. Bu kadar güzel bir çocuk ki çok seviyorum şunu. Onun dışında böyle de puding aldık. Böyle de puding yiyecek Tarık. Hani bazen tatlı krizi tutuyor ara ara onun. Kalkıp hemen puding yapamayacağım için gece falan da canı çekiyor ben bir şeyler yediğim zaman. Oradan birer tane alıp yemesi için de böyle bir puding aldık. Burada suyumuz kaynadı. Bunda da Atoş'uma mama yapacağım. Ekmek yoktu evde. Ekmek aldım. Bir de aşırı derecede şişkinlik başladı. Gebeliğin bu aylarında birçoğunuz yaşamışsınızdır belki. Çünkü genellikle bu aylarda 6. aydan sonra başlıyormuş. Biz de 6. aya girmek üzereyiz. 2 gün falan kaldı. 6 aylık diyebiliriz yani. Zencefilli böyle limonlu çay çok iyi geliyormuş. Doktorum da bunu söylemişti zaten. O yüzden bugün zencefilli limonlu bir çay yapmak istiyorum kendime. Çok midemi doldurmak istemiyorum. Sabahları mesela bir kahvaltı yaptığım zaman acele bir şekilde yapıyorum. Hem Atoş'un ilaçlarını yetiştir, işte hem maması yetişecek mi yetişmeyecek mi onunla uğraş, üzerini değiştir vesaire derken kahvaltıyı hızlı bitireyim ki tekrardan hani Ata'ya zaman ayırabileyim diye birazcık hızlı yapıyorum galiba bu aralar. O yüzden belki hani şişkinliğin bir sebebi de o olabilir ama yani ödem tutmaya başladı vücudum diyebilirim. Şimdi öncelikli olarak pudingli pastamı yapayım, akşama yetişsin. Video editim var. Okunacak yorumlarım var. Bir tane reklam işbirliğim var. Onunla alakalı bir video atmam gerekiyor. Öyle arkadaşlar, bayağı bir yoğun geçiyor. <laughs> Ay gök nasıl gürlüyor. Atoş burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dün gece hiç uyumadı, uyumadık. O da uyumadı, ben de uyumadım. Kaç kere üstünü değiştirdim yani hatırlamıyorum. Uyku sersemliğiyle. Şimdi yeni uyandı o da tam anlamıyla. 2 saat sabah böyle net bir şekilde uyudu. Güzel yanaklım. Güzel yanaklım.
Anneciğim şu dişleri çıkartalım da bir kurtulalım ne olursun ya. Şu dişler bir çıksın, bir rahatlayalım bebeğim ya. Bu arada internetten Demir'e bir karyola tarzı böyle bir şey beğendim. Çok hoşuma gitti. Birkaç tane de videosunu görmüştüm. Onu da şuraya şöyle eklerim size. Bu tarz modelleri kullananlar var mı? Kullanışlı oluyor mu? Aşağı yorum olarak yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. İlk dönemi için değil, sonraki dönemi için. Çok böyle tatlı ev gibi duruyor. Çok tatlı duruyor. Onu çok beğendim. Onun dışında odasını boyayacak mısınız diye soranlar olmuştu. Ya özelden de konuştuklarımız <laughs> oluyor bizim. Buradan toplu bir şekilde cevap vermiş oluyorum. Odasını boyamayı düşünmüyorum çünkü odası boyalı, beyaz bir renkte olacak. Aydınlık olacak. Yani arka tarafta kuzey cephede olduğu için farklı bir şekilde boyama olmayacak arkadaşlar. Onunla da uğraşamam zaten. Boyandı orası <laughs> beyaz bir renkte, gayet de güzel. Atanın odasının rengi de gayet güzel. Salonumun rengini de çok çok beğeniyorum. O kahve tonları falan tam benim rengim zaten. Beni yansıtıyor. Gayet güzel. Mutfağın da rengi güzel. Yatak odasını da hallettik. Koridorları zaten biliyorsunuz, daha önce boyadık. Öyle şu anki evin renkleriyle mutluyum. Yani duvar kağıdı falan düşünmüyorum. Sorduğunuz şey oysa eğer. Yani bence beyaz renk her şeyle uyumlu oluyor. Daha da aydınlık gösteriyor. <laughs> Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Pudingli pasta yapacağım. Videomu editledim. Onun yüklenmesini bekliyorum. Reklam çekimi için de birazdan uğraşacağım. Çok zor oluyor gerçekten her şeyi yetiştirmeye çalışmak. Bu aralar limon yediğim için, bu arada her gün yemiyorum arkadaşlar, artık 2 günde bir yiyorum. O dönem belki daha çok limon ihtiyacı duyuyorum ama şu an öyle bir şey yok. Yani 2 günde bir falan çok nadir istiyor canım. Bir de asit yapıyor ya midemde gastritten dolayı. Bu ara birazcık daha azalttım. Yani yarım falan yiyorum yani. Akşama yemek yapmayacağım. Çünkü dünden kalan yemeğim var. Tarık zaten çorba içiyor. Belki püre yapabilirim ona. Patates
Ne var dünden kalan? Hı?
tavuklu pilavım var benim kendime. Çorba var. Bir de sana patates püresi yapayım diyorum. Sence?
Patates püresi değil ya. Ben de artık yiyebiliyorum ya.
<laughs> Ben de artık yiyebiliyorum. <laughs> Çok manidar söyledin aşkım.
Ben ne bileyim.
Ne yemek istiyorsun?
Geçti artık yarın.
Ama ne işte yapabilirim.
Köfte yiyebiliriz yarın mesela.
Ha, köfte yiyebilir misin? Süper. Kıyma vardı herhalde dolapta, çıkartırım.
Şundan yesem mi acaba?
Bir kasaba gitmemiz lazım ama.
Böyle kıymamız falan kalmadı arkadaşlar.
Muzlu muhallebi var. Bundan mı yesem acaba?
Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim mutfak alışverişi bayağı bir kısaldı. Eskisi kadar mutfak alışverişi yapmıyoruz.
Üf, Ceylan çok kötü kokuyor bu ya.
Ne? O mu? Versin onu da göstereyim bir.
Muzlu muhallebi yazıyor. Çok kötü kokuyor ama.
Şu Bebelak'ın muzlu muhallebilerinden almıştık dün Tarık'a marketten. Çok kötü kokuyor diyor ama bir tadına bak bence. Kötü kokmuyor, sana mı öyle geldi?
Şunu alacağım.
Çocuklara verilen ek gıda bunlar.
Şundan yiyeceğim ya.
O ne?
Elma şeftali.
Orada açıp koklayamıyorsun ya. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Aldık artık denemesi için. Pastamı yaptım arkadaşlar. Birazcık fazla oldu ama bir paket bisküviden çıkan buydu. Bunu muhtemelen daha çok ben yiyeceğim. Tarık yiyemez diye düşünüyorum. Annemler falan gelirse onlar da yer. Burada da zencefilli limonlu çayım var. Çok şişim gerçekten. Yani hamileliğin verdiği bir şişlik var. O yüzden bunu hemen kaynatacağım. Atanın nöbetleri biraz arttı gibi. Titremeleri arttı. O yüzden onu en yakın zamanda tekrardan bir doktora götürüp ilaç düzenlemesi yaptıracağız. Bir de bir damla onun CBD oili var. Ondan vereceğim şimdi. Rahatlatsın diye. Uyumakla uyumamak arasında bakın. O yüzden böyle sürekli titriyor ya. O yüzden terliyor. Üstünü de birazcık açacağım. Bakıyorum. Her an terleyebilir modda. Şu an evde sıcak. Çok da kalın kalın örtmek istemiyorum. Çorap giydireceğim artık. Dünden beri çorabı yok. Bayağı bir hava aldı. Rahatlamıştır o da. Ne oldu kuzum? Ah şu nöbetler bir bitse anneciğim. Bir gitseler. Bir rahat bıraksalar anneciğim seni. Güzel kuzu. Evet, bugün ikinci gündeyiz ama moralim bayağı bir bozuk. Sabahki haberleri gördükten sonra savaş başlamış. Ukrayna ve Rusya arasında gerçekten çok üzgünüm. Hamile kadınları, çocukları, günahı olmayan o insanları gördükçe içim çok kötü oluyor. Bir de galiba hormonlardan beni ciddi derecede etkiliyor. Yattım, uyudum birazcık. 2 saat, 3 saat falan. Sonra geri uyandım. Böyle haberlere falan da bakmak istemedim. Ama böyle durumlarda bende şöyle bir şey var. Sabahtan akşama kadar haber izlerim. Sosyal medya zaten yıkılıyor biliyorsunuz ki orada anlık haberleri görebiliyorsunuz. Gerçekten çok üzgünüm. Umarım en kısa zamanda bu savaş biter. Yani masum insanların ölmesine asla asla dayanamıyorum. Hiçbirimiz dayanamıyoruz. Her zaman barıştan yanayız. İnşallah en kısa zamanda barış içinde yaşadığımız bir dünyaya döner. Her şey üst üste geliyor çünkü. Dün Ata bu arada hiç uyumadı gece boyunca. Nöbetleri aşırı derecede arttı. Aşırı derecede terlemeye başladı. Bunun sebebi muhtemelen azı dişleri olabilir. Daha önce de yazmıştınız zaten bana. Bu diş dönemini geçiren annelerden. Şimdi biz bunu 4 yaşında yaşıyoruz ama birçok çocuk hani daha 1 yaşındayken, 8 aylıkken falan başlıyor diş çıkartmaya. Biz 4 yaşında başladık. Yani çok geç diş çıkartmaya başladık. O yüzden benim de bildiğim bir konu değil. Oradaki annelerden hani bu haberleri alıyorum. Onlar da hani bu kadar terliyorsa muhtemelen dişten dolayı oluyor demişlerdi. Bence de öyle olabilir. Her şeyi nöbete ya da hastalığına bağlamamak gerekiyor. Bizim yaptığımız en büyük hatalardan birisi o oluyor. Bizim gibi özel çocuk annelerinde. Her şeyi hastalıklarına bağlıyoruz ama öyle değil. Ben baştan beri hani bu bilinçle ilerlediğim için hemen hastalığına yormuyorum. Hani başka bir sıkıntısı varsa bundan dolayı da olabilir mi diye düşünüyorum. Ki düşündüklerime de haklı çıkıyorum. Sabah akşam dişini kaşıyorum, fırçalıyorum. O şekilde rahatlatıyorum. Demek ki nöbetlerin asıl sebebi dişlerde olabilir. Tabii dönemsel nöbetleri de artıyor. Bunu anlamak çok zor. Ama şu anda inanılmaz şekilde zor bir dönemden geçiyoruz. Sabahtan beri daha yeni uyudu. Öğlen öğretmeni geldi, dersini yaptı. Bu arada saçları da uzadı. Saçları da kesilecek. Ama morali yok arkadaşlar dişten dolayı. Bakın böyle salyaları da akıyor zaten. Her tarafında böyle salya izleri var şuralarda falan da. Uyuması iyi oldu. Ben de birazcık dinleneceğim o arada. Mama yapıyorum ona. Mamasını vereceğim.
Tarık bugün artık yavaş yavaş böyle katı gıdalara geçti. Köfte yiyebiliyor mesela. 3 tane köfte koydum arkadaşlar. Bir köfte yedi. İkincisini de böyle bıraktı gördüğünüz gibi. Yiyemiyor yani, gerçekten yiyemiyor. Patlıcan böyle çok az sarımsak, zeytinyağlı falan yaptım ama yiyemedi yani. Bir tabak yemeği bile bitiremiyor artık. Kendime de salata ayırmıştım. Akşama doğru yerim diye. Yeşillik olsun diye. Birazdan zencefil de kaynatacağım. Hala şişkinlik devam ediyor. Şişkinlik hakikaten bayağı bir oluyor ama bu limonlu zencefilli çayla önleyebildim arkadaşlar. Az da olsa. Şu anda daha iyi durumdayım. Böyle sabah akşam içiyorum. 2 bardaktan fazla içmiyorum. Ama yemeğin üstüne içtiğim zaman rahatlatıyor beni. Şimdi Atoş'un mamasını vereceğim. Sonra haberleri açacağım. Kurtlu durur mu? Durmaz tabii. İzleyeceğim haberleri. Çok merak ediyorum çünkü. Yeni gelişmeler, neler oluyor, neler bitiyor, onları tek tek takip etmek istiyorum. Evet, burada Ata'nın maması yapıldı. Bu da Tarık'ın pastası. Ameliyattan sonra ilk defa pasta yiyecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun yarısını bile yiyemeyecek, biliyor musunuz? <laughs> Koymuş ama bu kadar. <laughs> Doyacak birazdan. Hadi bunu da ben getireyim. Sabahtan beri kamerayı açamadık. Bugün 3. gündeydik. 3. günün vlogunu çekiyorduk. Ama oğluşum gece uyutmadığı için, sabahta bir sürü işim olduğu için alelacele hallettim hepsini. Banyosunu yaptı, sırt masajını yaptım, kupa masajı yaptım. O kadar çok rahatlattım ki onu. Ama şu anki tepkisini biliyor musunuz? Öyle bir azı diş çıkartıyor ki, yani inanın onu görmeniz lazım. Sadece tek bir yerden çıkmamış dişin çıkma yeri. 4-5 yerden böyle çıkmış. Şu arka taraf full şu anda 3 tane azı diş çıkartıyor arkadaşlar. Yani helal olsun Ata'ya gerçekten bu durumuyla o kadar güzel hani sahipleniyor ki rahatsızlığını. Acıyla başa çıkmayı öğrenmiş artık gerçekten. Ben sürekli kaşıyorum dişlerini, masaj yapıyorum. İşte egzersiz yapıyorum, sırtına masajlar. Yok yani. Diş bana mısın demiyor. Çok zor çıkıyor ama başlangıcı oldu arkadaşlar. Artık o dişi çıkartmayı başardık. Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet diyorlar ya. Gerçekten de öyle. Neyse, rahatlayacak ama şimdi birazdan ilacını verdim. O ağrısı geçecek. Şimdi masaj yaptığım için birazcık da öyle tepki veriyor. Mama içiyordu. Mamadan yeni kestim, ilaçlarını içiyor aynı zamanda. Ayakları da açık. Ayaklarına çorap giydirmiyorum. Birazcık hava alsın istiyorum ara ara. Ev doğalgazlı ya. Çok da soğuk olmuyor. Üstünde böyle hafiften örtüyorum. Terlerse açıyorum. Saç kurutma makinesi zaten hep yanımızda. Şu an birazdan uyumaya geçecek.
Ben de kendime böyle bisküvili, yoğurtlu, pekmezli bir şey yaptım. 3 gündür falan iştahım yok. İştahım kesildi. Bol su tüketiyorum bu ara. Vücudum bol şekilde su istiyor. Onun dışında da bu tarz şeyler. Böyle yoğurtlu, pekmezli, hani vitamin olsun diye bebişe. Bir de bebe bisküvisiyle ilgili bu Cici Bebe mi markasıydı? Onu almayın. İçinde bir şey vardınız ama inanın hatırlamıyorum. Ebebek'ten alın. Bir Hip markasını önerdiniz galiba. Ona bakacağım. Ondan alacağım. Şimdilik bunu tüketeyim dedim artık. Yani aldım. Canım çok çektiği için yiyeceğim. Öyle deyince hemen bir soğudum. O cici bebe midir, iki bebe midir neyse ondan. Ama ebebeğe gitme mutlaka o bebe bisküvisini de alacağım. Tarık arkadaşlarla oyun oynamaya gitti. Ben de böyle yurt dışı gezilerini falan izliyorum. İnşallah şöyle dörtlü olarak böyle yurt dışına gitme imkanımız olur. Özellikle Disneyland'a gitmeyi gerçekten çok istiyorum. Atoş'la, Bebiş'le. Öyle hayal kuruyorum. <laughs> Hayal işte, inşallah bir gün gerçek olur. Evet, günaydın. Bütün gece uyumadık ama çok mutluyuz. Çünkü sabahına rahat bir şekilde uyuyabildi. Gerçekten canhıraş bir mücadele verdik gece boyunca. Aşırı derecede terledi. Sabah kalktım, dişlerini fırçaladım. Şu an gördüğünüz gibi keyfi gayet yerinde uyuyor. O uyumuşken ben de birazcık dinlendim. Şu havanın güzelliği, bakar mısınız? Ne kadar güzel güneş var ki, hava soğuk ama güneşli. Bu arada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim her bebek olayında, yani Ata'da da diğer evimizde bir güvercin konmuştu. Öğrenmeden önce 4 haftalıkken falan işte. Yani ben de öğrenmeden önce Tarık dedik ki acaba bebek mi geliyor demişti. Ata'da da yine aynısı olmuştu. Böyle ara ara güvercinler gelip burayı ziyaret ediyor. Evet. Tombik. Günaydın. Niye mutsuzsun? Neden? Ha? Dişi ağrıyor çünkü. Birazcık dişlerine masaj yaptım. O yüzden sinirlendi küçük maymuncuk. Şimdi biraz daha pencerenin yanına doğru alacağım ki hava alsın. Hadi bakalım bıldır bacak. Ben de bir yandan evi toparlıyorum. Şöyle kaş bıyık işlemlerimi yaptım. Bu aralar kuaföre gidemiyorum arkadaşlar. Dip boyam falan da geldi ama uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Birazdan kirpik liftingi yapacağım. Çünkü kirpiklerimi görüyorsunuz düz düz geliyor. Kirpik liftingi yapınca hemen böyle uzuyor. Zaten kirpik liftingimi de ben evde kendim yapıyorum.
Sadece bu ay tırnak yaptırabildim. <laughs> Başka bir şey yaptıramadım. Yani kuaföre falan gidemedim. Zaten her ay bir yaptırdığım oluyor motivasyon olsun diye. Onun dışında bir yere çıkamıyoruz bu ara. Hava güzel. Şu anda güneşli. Ama Atayı çıkartmaya birazcık korktum. Belki akşama doğru babaannesine gidebiliriz. Belli değil. Bilmiyorum. Yarın annem gelecek. Evde büyük bir temizlik yapılacak. Öyle çok büyük bir temizlik değil ama dolap içlerinde falan düzenlenmesi gereken yerler var. Ben bu aralar birazcık nefes alıp vermekte sıkıntı çekiyorum. O yüzden annem gelip yardım edecek. Müsaitken yorumları okuyayım dedim. Yani ben böyle bebekle alakalı süreci paylaşıyorum ya, bazıları şey demiş, yani çok fazla stres yapıyorsun. İşte ne gelirse Allah'tan gelir. İşte bu kadar kendini sıkmaman gerekiyor. Sonuçta ne olacaksa Allah'tan gelir vesaire, bu şekilde yorumlar var. Önce şunun bir açıklamasını yapayım. Ne gelirse Allah'tan gelir diyerek 4 senedir zaten biz evladımıza, Ata'ya bakıyoruz biliyorsunuz ki. Yani ne büyük emeklerle bakıyoruz, ne büyük emeklerle o çocuğu bugünlere getirdik. Burada <laughs> anlatmam imkansız yani. Ne kadar izleseniz burada birkaç bir şey görseniz bile imkansız. Ya uykusuz geceler, bak gebelik aynı zamanda, ata aynı zamanda. Çok çok zor. Gerçekten çok çok zor. Bunun da yanında uykusuz gecelerin de dışında inanılmaz şekilde soğukkanlılık gerektiren bir durum gerçekten yeri geldiği zaman. Ve evladınıza karşı hani o acı çekerken onun işte ağlamasını, nöbetlerini vesaire görürken soğukkanlı olup müdahale etmek kadar dünyada zor bir şey yok inanın ki. Babası öyle değildir. Babası dayanamaz. Öfke kontrolü zaten hiç yoktur. Hemen sinirlenir ve üzülür. Yani ataya siniri değil, hastalığına karşı neden böyle, neden bir işte acı çekiyor, dayanamıyor çünkü artık. Ben ne kadar dayanamazsam dayanamayayım, bütün müdahalelerini ben yaparım. Yani doğduğundan beri bu şekilde devam etti. Burada tabii ki anne babanın emeği var atanın üzerinde ama inanın gecenizi gündüzünüze karıştırarak, hani her şeyi yerli yerinde yapmaya çalışarak, elinizden gelen en iyisini yapmaya çalışarak anne olarak bu süreci geçirmek, özellikle kendi açımdan anlatıyorum, çok zor. Bir de hamileyken şu anda ataya bakmak çok zor. Yani bu durumları yaşamadan konuşan insanlar oluyor. İnanın bu durumlar yaşanmadan anlaşılabilecek şeyler değil. Bazı şeyleri yaşayarak anlıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Bunun dışında da her çocuk bir değil. Yani atanın bakımıyla X bir özel çocuğun bakımı bir değil. Dediğim gibi biz gece neredeyse bazen hiç uyumuyoruz. Mesela dün gece hiç uyumadım ama sabah kalkıp o çocuğumun mamasını, ilacını vermek zorundayım. Büyük bir sorumluluk yani. Ay ben şöyle 2 dakika yatayım, uzanayım, yok işte ben uykumu alayım falan, böyle bir şansınız yok. 4 senedir biz bu şekilde bakıyoruz Ata'ya ki hastane süreçlerini hiçbir şekilde anlatmıyorum.
Yani böyle bir durumu yaşarken ikinci kez aynı durumları yaşamak hani çok çok zor. Gerçekten çok zor. Tabii yapılacak bir şey var mı? Yok ama hamilelik sürecini, bunu yaşamışsın artık. Yani böyle bir şeyin tekrar başına gelme korkusuyla yaşamak çok zor. O yüzden bir şeyleri bilip, yani biz belki atanın hastalığını biliyor olsaydık belki bu kadar hastanede yatmayacaktı bile. Çünkü neden biliyor musunuz? Bilemiyorsunuz. Yani acınızı mı yaşayacaksınız? Çocuğunuzun hastalığını mı araştıracaksınız? Neyle mücadele ediyorsunuz? Hiçbir şeyle alakalı bir fikriniz yok. Ve hani sağlıklı bir çocuk beklerken, yani sağlıklı bir çocuğa bakmanın yükümlülüğünü kabul etmekte zorlanırken özel bir çocuğa bakma mecburiyeti, yani bu artık mecburiyet çünkü sana annesi bakmak zorunda, annesi işte sondasını takmak zorunda, annesi bunu yapmak zorundasın. Yani burada bir annelik içgüdüsü var. Tabii ki orada mecbur et, sen bunu yapmak zorundasın. Yani ben yapmıyorum deme gibi bir şansın yok. Yapmak zorundasın. Evladın yani senin canın ciğerin. O yüzden hani bir şeylerin bilincinde olup farkında olup bu şekilde göğüs germek farklı bir şey. Kimisi istemeyebilir. 9 ay doğana kadar işte ben başıma ne gelirse o an öğreneceğim diyebilir. Ama beni atanın hastalığında kolaylaştıran ne oldu biliyor musunuz? Tamam, ilk 6 ay belki çok zorluk çektim. Öğrenmekte de, adapte olmakta da, acımı yaşamakta da çok zorluk çektim. Ama sonrasında öyle bir araştırma içerisine girdim ki belki atanın bu şekilde hani bir anda makineden ayrılmasının sebebi de benim. Çünkü biliyordum yani başıma ne geleceğini, o makinenin bir gün takılacağını, o pegün bir gün takılacağını ya da işte dişleri çıktığında o damağını ısıracağını vesaire bunları tek tek biliyordum. Bu yola bilinçli bir şekilde devam etmek gerçekten çok önemli. Çünkü başınıza neler gelebileceğini az çok biliyorsunuz, neyle mücadele edeceğinizi biliyorsunuz ve o şekilde hani durumu karşılıyorsunuz. O şekilde duruma bakış açınız değişiyor. O şekilde hayatınızı güzelleştirmeye çalışıyorsunuz vesaire. Ama işte dışarıdan bakıldığı gibi değil. Tabii insanlar yaşadığı zaman bu süreçleri çok çok farklı oluyor. Bazıları da dediğim gibi yani aman bekleyeyim başıma ne gelirse gelsin. İşte böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani bu süreç gerçekten çok zor bir süreç. Yani dediğim gibi ben Demir'in sağlığıyla alakalı hiçbir kuşkum şüphem yok ama yani ben başıma ne geleceğini bilmek istiyorum. Bir sıkıntı var mı yok mu bunu öğrenmek istiyorum ki bu anne olarak benim en doğal hakkım. Bu beni strese sokuyor mu? Hayır, sokmuyor. Bunu bilmemek beni strese sokacak. Bu son işlemde artık kromozom testleri yapıldıktan sonra ne yapılması gerekiyorsa yapmak istedim. Yani 9 ay boyunca bunu bir çile haline dönüştürmek istemedim. Bu testlerin sonucu geldikten sonra da güle oynaya hamileliğimi geçireceğim. Ve Demir de %100 annelik içgüdüsüne inanıyorum ki çok sağlıklı bir şekilde dünyaya gelecek inşallah. Bunun duasını da ediyorum. Ve bir de böyle anneler Hissedermiş yani rüyalarına falan girermiş çocuklar. Hatta hani çocuğun silüetini bile gerçekten rüyamda gördüm. Atada böyle bir şey yaşamamıştım. Ama Demir'de yaşadım. Yani bundan sonraki hayatımız inşallah daha da güzel olacak. Demir geldikten sonra sağlıklı bir şekilde kucağımıza alacağız inşallah. Süreci dolu doluya geçireceğiz. Çok güzel bir süreç bizi bekleyecek. Bazı yaralarımıza merhem olacak. Kapanmış yaralarımızı tekrardan açacak zaman zaman. Ama güzel şeyler bizi bekliyor. Artık çekirdek aileden 4 kişilik bir aileye geçiyoruz. Bunun heyecanını da birazcık paylaşıyorum aslında sizinle. Yani şöyle bunları tek tek yaşayıp, paylaşıp, videolar haline getirip yani bundan 2-3 sene sonra izlediğim zaman hani bunu da ben yaşamış mıyım demek istiyorum aslında. Bunlar benim için hepsi birer bir anı. Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum tabii ki. Ama süreç bu şekilde ilerliyor. Ben bu şekilde mutluyum. Bu şekilde hani içimi döküp rahatlayabiliyorum. Bilmiyorum yani tabii işte herkesin dediğim gibi fikrine saygı duyuyorum. Siz hani bu süreci bu şekilde yaşamak isteyebilirsiniz. Ne bileyim hani başıma ne gelecekse gelsin, her şey Allah'tan diyerek süreci yaşayabilirsiniz. Tabii ben de bunun kanaatindeyim ama bir şeylerin tedbirini almak çok önemli. Bunun önüne geçemezsiniz evet ama bir şeylerin bilincinde olup yola devam etmek çok çok önemli. O şekilde yani anlatacaklarım size. Birazcık da bunlardan bahsetmek istedim. Yorumları görünce bir sürü yorum okuyorum aslında. Kötü niyetli yazıldığını asla düşünmüyorum hiçbir yorumun, bu şekilde gelen yorumları. Sadece hani üzülmemem konusunda bu yorumların yapıldığını bildiğim için açıklama gereği duydum. O yüzden yani biliyorum içinizde kalbinizde kötü bir şey yok ama üzülme Ceylan. Hani her şey olacağına varır, her şey Allah'tan gibisine içime ferahlatmak için söylenen şeyler bunlar. Sadece hani ben bu süreci nasıl yaşıyorum, nasıl hissediyorum onu da anlatmak istedim ki en azından bir fikir sahibi oldunuz bu anlattıklarımdan sonra az çok. Bir de hamileliğin verdiği bir psikoloji de var biliyor musunuz arkadaşlar? Dönem dönem mesela bir yanda mutsuz, bir yanda mutlu, hani karma karışık <laughs> duygular yaşayabiliyorsunuz gebelikte. Bu hormonların verdiği de bir şey. Birazcık onun da etkisi var, onun da farkındayım. Belki daha hafif yaşayabilirdim, bilmiyorum ama yani burada anlattığım sadece yaşadığımız süreç. Onun dışında ben evde oturup öyle ağlayayım, ay başıma bu geldi, şu geldi falan. Hiç öyle bir insan değilim. Hiç böyle takan bir insan değilim. Gayet pozitif bakmaya çalışıyorum. Çünkü inanın oturup ağlarsam, zaten benim oturup <laughs> ağlamaya da zamanım yok öyle.
Yani oturayım ağlayayım aman başıma benim bu geldi şu geldi diyeyim. Öyle bir şeyim yok ya. Öyle bir lüksüm yok benim. Sürekli pozitif olmak durumundayım. Enerjik olmak durumundayım. Çünkü bana ihtiyaç duyan bir evlat var. Ya Atanın bana sürekli ihtiyaç olduğu için olumsuzluklar hiç aklıma bile gelmiyor. O an sadece ya şu anı ben tamam hani bebekle alakalı bir şey olduğu zaman da üzülüyorum ama sonuçta o geçici bir şey. Yani üzüldüğüm şey de biliyorum ki bir şekilde sonu feraha çıkacak. Ama hayatımda Ata gibi özel bir çocuk olduğu için ilk düşüncem işte Atanın maması, Atanın ilacı, şunu bunu, her şeyi unutuyorum o dakika zaten. Birazcık da şu var tabii, havalar soğuk hala. Atayla birlikte bir şeyler yapamıyoruz. Doğduğundan beri az çok biliyorsunuz biz Atayı hani her yere götürelim, hava alsın, oraya da gitsin, buraya da gitsin. Hayattan koparmamaya da çalışıyoruz. O sadece dışarı çıkamadığı zaman ya da bizimle bir şey yapamadığı zaman üzülüyorum. Biz kendimiz evet çıkarız, anneme bırakırız vesaire ama Atayla da bir şeyler yapmak istiyoruz. Şu aralar birazcık havalar kötü, pandemi var, işte bir sürü bir sürü ülkede sıkıntı var. Onların da etkisi var tabii ki. Öyle içimden geçenleri şöyle bir anlatmak istedim size. Umarım sıkmamışımdır. Sadece paylaşmak istedim. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Vloglardan sizi mahrum bırakmamak için ufak da olsa kısa bir vlog çekmek istedim. Yarın da farklı bir video çekeceğim. Güzel bir içerik çekeceğim. Yani bir gün boyunca bu süreç nasıl geçiyor? Hem hamilelik hem Ataya bakmak vesaire. Bunu ileride ben de izlemek istiyorum. Hani ben o anlar neler yapmışım vesaire falan diye. Öyle güzel bir video çekmek istiyorum. Bakalım inşallah nasip olur yarın onu da çekmek. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay.